Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Boran. Video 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 tam zamanında gelecek bu sefer. P K K X'de herkes beğenmiş zaten. Başlıyorum. P K K X'de videosuna geri döndük. İki gün sonra da Brawl Stars geliyor. Dört gün sonra dört gün sonra şey dört gün sonra P U B G Mobile P U B G Mobile beş altı gün sonra Roblox geliyor.
Hep benim dediğim olsun gibi.
Aa. Arkadaşlar bir de bağırtılık var. Yukarı üst katlayıp kusura bakmayın, bağırtılık geldiği için. Buradan mı doğduk lan? En son videoyu burada bitirdik, kapatıyoruz. Ama değiştirmedim. Lan kızım sen niye yerde oturuyorsun? Neyse hadi gelin bak. Öyle gidelim. Güzel farklı bir şeyler yapmak istiyorum. Gezelim mi? Her gün. He. Arkadaşlar çok yüksek ses geliyor, geliyor, geliyor olabilir. Emmim bağırıyor. Emmim bağırıyor. Kusura bakmayın. Hop. Şuradan atlayacağım ben ya. Gel bakalım. Ne lan? Go. Şunu içelim bakayım. Aynı mı? Aynı. Lama özelliği. Hayır. Ay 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 ay. Oha. Çıktığıma inanamıyorum. Ne lan?
Ve sen de bak benim bu suyu arayayım. Bu suyu ararım. Arkamı ya arkadaş ben bu tarafı olur mu diyorum.
Aa, mutlu, güzel. Güzel, güzel. Çok güzel, güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar en yüksek. Aa! Oğlum bu ne ya? Neyse geçsin de ondan gidelim. Bari. Şöyle. Arar. Arar, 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 dur, dur, dur. Arar, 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 arar. Anam çıktım, inanamıyorum.
Lan çıktık. Neyse hadi kayaklar. Bu ne ya?
Yok yok, tut dedim.
Kaydık mı?
Yok birader bırak, tut dedim tut hemen.
Kaydık mı ya?
Yok yok.
Unutmayalım. Benim ayakkabılarım güzel değil mi?
He, sen konuşma anne.
Eve gidelim.
Sen konuş.
Ne, ne yesek ki? Balık mı yiyelim? Hadi balık.
Aynen öyle.
Güzelmiş ha tadı da. Güzelmiş ha tadı da. Mükemmel, mükemmel. Boran G S değil mi? Ana bakın ne yazıyor? Boran G S. Bizim. Bizim ev. Şimdi evimin içini göstereyim bakın. Gösterdiydim herhalde. Ben malım galiba. Şöyle. Oyun sistemi yaptım. Arkadaşlar part varmak ister misiniz? Balçıklı. Balçık. Bir dakika dur. Oy, aynı anda fırlatıyor. Dü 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 ni ni ni. İçinde ne var lan bunun? Ni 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 ni. Ni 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 ni. Bak lan oğlum ne güzel dans ediyorum lan, görüyor musun? Hadi uyuyak ya. Hmm. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. elli abone oldum mu canlı yayın yapacağız. Canlı yayında tabii ki de bisiklet videosu gelecek arkadaşlar. O beklediğiniz video gelecek. O yüzden aboneleri kırın. Oğlum elli abone olarsa canlı yap, canlı yayın, canlı, canlı yayını da bisiklet videosu gelecek. O çok istediğiniz bisiklet videosu gelecek. Çok istediğiniz o bisiklet videosu gelecek arkadaşlar. Onu çok istiyordum, onu çektim. Alın elli abone yapın beni valla. Canlı yayın yapmak için elli aboneye gerek yani. Bil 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 sana konuştu arkadaş.
Arkadaşlar elli aboneye ulaştığım zaman P U B G, P U B G canlı yayın canlı yayın yapacağım. Canlı yayında da P U B G videosu gelecek. Canlı yayın yapacağız. Canlı yayında da P U B G videosu gelecek. Birader. Birader. Evet bak. Bilbil gel. Bilbil sen uyuyor musun ya? Gel. Bir dakika. Gel bakalım Bilbil. Arkadaşlar hamburger yiyeyim bu. O kadar da yüksek var. Nom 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 nom. Süt alalım varsa süt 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 ver. Süt ver. Neyse bunu da yiyelim. Tatlı. Süt. Süt. Heh. Oh. Oh. Nom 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 güzel nom. Süt için lan. Sağlıklı. Elimi kim şöyle. Eh. Hop. Hmm. Da banyo yap ya. Yapmadım. Anam. Baka girdi. Oh. Dökülmüş. Dökünelim şöyle. Yıka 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 beni yıka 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 yıka. Gel Bülbül sen de banyo. Bin. Güzelsin değil mi? Hadi gel. Süt bakalım. Bil, bilbilimizi besli besledik arkadaşlar. Bilgisayarım nasıl? Yeni aldım ha sıfır. Bir ay önce. Aa, bir ay önce aldım bilgisayarı. Güzel mi? Bakın YouTuber bilgisayarı. Şurada da kamerası var. Görüyor musun? Bak bak. Şurada. Şur şurada kam kamerası var bir dakika. Hadi be. Şurada. Şurada kamerası var arkadaşlar. Bak şurada. Dur lan nasıl göstereceğim onu? Bak. Ya işte monitörün monitörün üstünde kamera var bakın. Beyaz kamera var monitörün üstünde. Yani o yani o ne demek? YouTuber videosu demek. YouTuber bilgisayar demek o.
Neyse arkadaşlar kaykayla bir tur atalım da videoyu bitirek ya. Sıkılacağım ben, sıkılacağım. Gel bir bir ser, ser bisikletle gideceğiz ha. Bisikletim nasıl mavi. Gel bir bir arkamdan. Bil bil.
Bırak satma, birbirimizin tutkun olduğumuzu bellesin işte. Bak sen ama sen sağa çekiyorsun, ben sola çekiyorum. Anladın mı? İşte olmuyor hatta. Tamam mı? Ha, olmuyor. Olmuyor kardeş. Olmuyor.
Hmm. Lay lay la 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 lay lay la la lay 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 la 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 lay lay la la lay. Arkadaşlar elli abone yapın beni lütfen. E, dur, dur da bir tane daha var. elli abone yapın beni. P U B G videosu gelmek için elli abone. Söz verdim bak ha. Bak beni tanırsınız az çok. Söz verdim yaparım. Söz elli abone yapın beni lütfen. elli abone yapın beni. elli abone. Bak. O, o çok sevdiğiniz bisiklet videosu gelecek. Hadi be yapın beni elli abone ya. Ya. Hmm. Bir tane daha diyeceğim var ne? Evet arkadaşlar dört tane videomuz var. Her zamanki gibi. P K K X'de Brawl Stars, Mobile, Roblox. Roblox videosu geldiğini zaten söz verdiydim, onu da çektim. Bak, bakın Roblox'u nasıl indireceksiniz? Bak, Red, Redmi ya da Xiaomi telefonunuz varsa GetApps de, denilen bu uygulama size GetPix, Netflix olarak geçilebilir. Ona Roblox yazın ve ve Play Store'dan V P N uygulamasını indirin. V P N güvenli ağ uygulaması. Ona girin, bağlan deyin. İşte size Roblox. Bu kadar. Anlatabildim mi? Abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Videomuzun sonuna geldik. Landır olmayın. Hoşça kalın. Bye bye.